Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kağıt yapacağız. Tabii ki bizim kağıdımız yanmayacak. Evet, malzemelerimize geçelim. Bu kağıt, kağıt lazım. Maşa lazım elimiz yanmasın diye. Biraz su ve biraz alkol. Tabii bunu bizim yanımızda babam olduğu için babamız var. Siz yanınıza yetişkin olmadan bu deneyi yapmayın. Evet, izin veriyorsanız malzemeleri dökelim.
Evet Zeynep.
Evet, yapalım.
Tamam. Zeynep suyu koysun. Çok güzel.
Evet.
Evet.
Babam kolonya.
Alkolümüzü de döküyoruz.
Oo, içine küçük bazı şeyler dönüyor.
Güzel. Evet Ahmetciğim.
Şimdi de
Hop hop hop. Tamam.
Evet Ahmetciğim, sen yap.
Bırak elimi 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 elimi. Evet, evet.
ama zaten suydu o. Birazcık da kolonyaydı. Güzel oldu.
Evet. Şimdi
Kapatıyorum baba ışığı. Işığı kapatayım baba.
alevin daha güzel gözükmesi için ışığı kapatıyoruz.
Işığı kapatıyoruz.
Evet Ahmetciğim, kapat.
Kapatıyorum.
Gel bakalım.
Doğum günü pastası mı yakıyoruz?
Vay be. Eyvah.
Evet, ışığı açalım. Ve arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
Yandı.
kağıdımız gördüğünüz gibi
Ocak gibi oldu. Ocak, ocakta bazen.
yanmadı. Bakın.
Sadece ıslak ben de.
Devam et. Sen de göster.
Oo, hakikaten biraz
Ben de.
Evet.
ısınmamış bile.
Kağıdımız yanmadı gördüğünüz gibi.
Çok güzeldi.
Tekrar deneyelim. Tekrar yapalım. Tekrar görsünler.
Tekrar suya batıralım mı?
Evet. Yoksa yanmaz. Tekrar batırıyorsun. Evet. İyice bastır.
Sıkı bak.
Evet, tek başımıza yaparsak elimiz falan yanabilir.
Evet. Yetişkin gözetimini de yapıyoruz.
Kapatıyorum ışığı. Bir, <clears throat> iki, üç.
Gel bakalım.
Ya baba söndü.
Vay be. Işığı açıyorum.
Ve kağıdımız
Yine yanmadı. Yansaydı şu anda elimize kül olurdu.
Hiçbir şey olmadı.
Peki yine bir şey olmuş mu? Evet. Kağıdın biraz şurası şey oldu. Sıcak, siyah oldu ama
o ateşin şeyinden dolayı siyahlaştı ama hala tek parça gördüğünüz gibi yanmadı arkadaşlar.
yanık yok.
Hala ıslak.
Evet arkadaşlar, video, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bardak koyayım mı?
Kanal, kanalımıza abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet Zeynep'ciğim, sen de söyle.
Hoşçakalın.